Bir krizden mi geçiyoruz yoksa yeni bir çağın eşiğinde miyiz? Türkiye'nin gökyüzüne yazdığı bu yeni denklem sadece bir uçak anlaşması değil, belki de bir paradigma değişiminin işareti. Almanya uzun süredir Türkiye'nin kapısında beklettiği bir dosyayı sonunda açtı ve kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağının satışına onay verdi. Bu öyle sıradan bir satış değil. Çünkü bu uçaklar Avrupa'nın ortak aklıyla, mühendisliğiyle, stratejik vizyonuyla ortaya çıkmış çok rollü savaş makineleri. Almanya, İngiltere, İtalya ve İspanya gibi ülkelerin birlikte geliştirdiği bu sistemin içinde Airbus, B A E Systems ve Leonardo gibi dev savunma sanayi şirketleri yer alıyor. Eurofighter Typhoon bugün dünya üzerinde aktif kullanılan en gelişmiş savaş sistemlerinden biri. Yalnızca yüksek hız ya da çeviklik değil, radar sistemlerinden elektronik harbe, silah taşıma kapasitesinden çok yönlülüğüne kadar çağın en kapsamlı çözümlerini barındırıyor. Peki Türkiye neden bu uçakları istiyor? Aslında bu hikayenin kökleri daha geride. Türkiye uzun yıllar boyunca A B D'nin F otuz beş programının bir parçasıydı. Fakat siyasi gerginlikler, özellikle S dört yüz krizi sonrası Ankara'nın programdan çıkarılması Türkiye'yi yeni alternatiflere yöneltti. Bir yanda F on altı modernizasyonları konusunda yaşanan belirsizlikler, diğer yanda savunma ihtiyaçlarının aciliyeti ve böylece Türkiye'nin yeni nesil hava gücü arayışı hız kazandı. İşte bu noktada Eurofighter seçeneği gündeme geldi. Ancak burada başka bir detay daha var. Almanya uzun süredir bu satışa soğuk yaklaşıyordu. Türkiye'nin iç politikası, insan hakları, basın özgürlüğü gibi alanlardaki uygulamaları Berlin tarafından sürekli eleştiriliyordu. Ama aynı Almanya şimdi bu satışa onay verdi. Neden? Çünkü dünya değişti. Coğrafya değişmedi ama güvenlik haritaları yeniden çiziliyor. Ukrayna Savaşı ile birlikte Avrupa'nın doğu sınırı kırılgan hale geldi. NATO'nun doğusunda güçlü, hızlı ve hareket kabiliyeti yüksek ülkeler daha da önem kazandı. Ve burada Türkiye yalnızca coğrafi olarak değil, askeri kapasitesi, tecrübesi ve bölgesel etkisiyle kilit aktör haline geldi. Almanya'nın bu onayı aslında bir kabullenişin dışa vurumu. Evet, Türkiye vazgeçilmez. Bu kararda İngiltere'nin de etkisi büyük. Zaten Türkiye ile İngiltere arasında savunma alanında son yıllarda ciddi bir yakınlaşma vardı. Kaan projesinde işbirliği, istihbarat ve teknoloji paylaşımı, diplomatik diyaloglar. Almanya'nın da bu tabloya dahil olmasıyla birlikte Türkiye-Avrupa savunma hattında yeni bir sayfa açıldı. Ancak bu gelişmeyi yalnızca teknik bir satış anlaşması gibi görmemek gerekir. Çünkü bu uçaklar Türkiye'nin askeri kapasitesine güç katmanın ötesinde ona yeni bir jeopolitik alan da açacak. Bu uçaklar Türk Hava Kuvvetleri'ne sadece gökyüzünde değil, uluslararası diplomasi sahasında da yeni kartlar sunacak. Bir uçağın manevra kabiliyeti, radar sistemleri ya da taşıdığı mühimmat kadar onun kime ait olduğu, ne zaman alındığı ve ne için kullanıldığı da önemlidir. Ve Türkiye bu alım ile sadece bir askeri kapasite değil, aynı zamanda yeni bir siyasi pozisyon elde ediyor.
Dahası var. Türkiye'nin son yıllarda izlediği savunma stratejisi artık çok daha hibrit. Yani sadece yerli üretim değil, gerektiğinde dışarıdan teknoloji transferi, gerektiğinde stratejik satın alımlar ve gerektiğinde işbirlikleri. SİHA'larla dünyaya adını duyuran bir ülke, T C G Anadolu ile denizlerde yeni bir sayfa açan ülke, Milli Muharip Uçağı Kaan ile kendi yolunu çizmeye çalışan bir ülke. Şimdi bu tabloya Eurofighter Typhoon'lar da ekleniyor. Bu bir çelişki değil, bir strateji. Türkiye hem kendi üretim kapasitesini arttırıyor hem de küresel sisteme entegre oluyor. Çünkü modern savunma artık sadece üretim değil, aynı zamanda ilişki, güvenlik mimarisi ve denge kurma sanatıdır. Ve işin özü şu, Türkiye artık sadece bir bölgesel oyuncu değil, gerektiğinde masaya oturan, gerektiğinde masayı kuran, hatta bazen o masayı devirme cesareti gösteren bir ülke. Batı'nın Türkiye'ye bakışı elbette zaman zaman eleştirel, zaman zaman mesafeli olmaya devam edecek. Ama ne zaman iş güvenliğe gelir, orada tablo değişir. Çünkü güvenlik ideolojik bir mesele değil, hayati bir gerekliliktir. İşte tam da bu yüzden Almanya'nın onayı sadece bir satış izni değil, yeni bir dönemin habercisi. Şimdi şunu sormak gerekiyor. kırk Eurofighter'lık bu yeni dönem bizi daha güvenli bir geleceğe mi taşıyacak yoksa daha karmaşık krizlerin içine mi sürükleyecek? Cevabı zaman verecek. Ama Türkiye artık bu sorunun nesnesi değil, bizzat öznesi.